Dostlarım selamlar. Bugünkü konumuz en iyi diziler olacak ve bu en iyi dizileri seçerken tam 30 farklı kategori belirledim ve bu her kategoride yer alan dizilerle ilgili neden ilk sırada olduğunu, bunun nedenlerini sizlere aktarıyor olacağım. Buna ek olarak her kategori özelinde de 2 ve 3. önerileri de yapıyor olacağım. Güzel bir video olacak, bolca dizi önerisi olacak. Sizlerden ricamsa şu olacak: videoda gördüğünüz başlık ve önerilere yönelik yorumlar yapmanız ve hangi diziler olmalıydı yazmanız. Birlikte değerlendirelim istiyorum, birlikte tartışalım istiyorum. Yorumlarınıza da anında cevap veriyorum. Zaten bu noktada da güzel bir etkileşim kurduğumuzu düşünüyorum. Abone olursanız ayrıca mutlu olurum. Hadi başlayalım. Kategori 1. İzlediğim en iyi dedektiflik dizisi. Bu noktada herkesin aklına bir dizi geldiğini düşünüyorum. Benim en sevdiğim, en beğendiğim dedektiflik dizisi Endeavour dizisi. Kendisi bir İngiliz dizisi. Tıpkı birazdan tabii ki bahsedeceğimiz dizide olduğu gibi Dedektif Morse'un maceralarını izliyorsunuz. Her bölüm yaklaşık 1,5 saat uzunluğunda. Çok keyifli, çok sürükleyici ve gerçekten mükemmel bir dedektiflik teması işliyor. Mükemmel bir dizi. Tabii ki Sherlock birçok kişinin favorisi olabilir ki ben de çok seviyorum. Ki zaten birazdan söyleyeceğim iki diziden bir tanesi de Sherlock. Fakat Endeavour'ı sevme nedenim dizinin işleniş şekli ve her bölümdeki o farklılık, o farklı tema, farklı hikaye, katilin kim olduğunu bulmaya çalışmamız beni çok ama çok etkilemişti ki oyunculuk kadrosu olsun, dizide işlenen temalar olsun her anlamda büyüleyici. Eğer Endeavour'ı izlemediyseniz mutlaka izleyin. Listedeki tabii ki diğer önereceğim iki dedektiflik dizisi de bir tanesi tabii ki Sherlock olacak. Bu tartışmasız bir gerçek. Diğeri ise ilk sezonuyla beni mest etmiş olan True Detective dizisi olacak. Son sezonu da oldukça başarılıydı. Fakat ilk sezon ve son sezon dışında biraz sıkıntıları olabileceğini düşünüyorum. Dedektiflik temasını da bu şekilde noktalamış olalım. İkinci kategoriye geçebiliriz. İkinci kategoride ise en iyi bilim kurgu dizilerinden bahsedeceğim. Bana göre gelmiş geçmiş en iyi bilim kurgu dizisi Fringe dizisi. Neden Fringe dizisini seçtim? Şöyle aktarayım sizlere. Dizinin senaryosu çok zorlu bir konu işliyor. Paralel evrenlerden tutun paranormal olaylara kadar çok farklı temalar var ve bu konuyu sezon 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 işleyip her bölüm yeri geldiğinde farklı konulara yer verip aynı zamanda da ana bir hikayeye yer verdiği için ve bunu çok iyi bir finalle tamamladığı için, eksik parça bırakmadığı için bence Fringe dizisi benim için gelmiş geçmiş en iyi bilim kurgu dizisi. Listede 2 ve 3'ü kime veriyorum diye soracak olursanız tabii ki Stargate efsanesine veriyorum ve Battlestar Galactica diyorum. Bu iki dizi de kendi türünde, kendi alanında oldukça muhteşemdi. Kategori 3. En iyi dram dizileri. Bu noktada çok ağır toplar var. Bazılarının adını duymazsanız şaşırmayın. Onlar ilerleyen kategorilerde çok özel yerlerde olacak ama buraya dönecek olursak izlediğim en iyi dram dizisi The Sopranos dizisi. Son bölümü olsun, onun dışında karakterin işlenişi olsun, Tony Soprano'nun yaşadığı o değişim, başkalaşım, farklılık, hayata bakışı, insanlarla ilişkileri olsun benim için çok çarpıcıydı ve en iyi dram dizisinin Sopranos olduğunu düşünüyorum.
Buna ek olarak listede yer verdiğim diğer iki dizi ise ölüm temasını kusursuz bir şekilde işlediğini düşündüğüm Six Feet Under ve bu diziye de ek olarak yakın bir zamanda final sezonunu izlemiş olduğumuz ve müthiş oyunculuk performanslarıyla beni benden alan Succession dizisiydi. Kategori 4. En iyi seri katil temalı diziler. Tabii ki buradaki en iyi izlemiş olduğum dizi Dexter. Dexter dizisini hala izlememiş olanlar varsa bir yerde çok şanslısınız çünkü mükemmel bir diziyi henüz izlememişsiniz ve izlediğinizde de büyük keyif alacaksınız. Dexter dizisinden sonra bir devam dizisi yapıldı ve bir de şu anda gençliğinin anlatıldığı dizi var. Her biri çok başarılıydı. Özellikle sonrasını anlatan dizinin son bölümü dışında mükemmel bir dizi izlemiştik. Gençliğini anlatan şu anki diziyi de severek takip ediyorum. Yakında bir inceleme videosu da gelecek. Listede yer verdiğim diğer iki dizi ise tabii ki bir tanesi Hannibal, bir diğeri ise İskandinav dizilerinden çok sevmiş olduğum Broen dizisi. Sıradaki kategorimiz en iyi komedi dizileri. Ben komedi dizilerinde gülmek istiyorum ve eğlenmek istiyorum. Bu noktada bana en komik ve en güldürücü olarak gelen dizi The Office dizisi ki burada hem Amerikan versiyonu var hem de İngiliz versiyonu var. Burada tabii ki sizin zevklerinize göre cevap farklı hale gelebilir ama ben Amerikan versiyonunu tercih ediyorum. Çok ama çok başarılıydı. Ve tabii ki iki tane daha komedi dizisi önereceğim sizlere. Bunlardan bir tanesi Walter White olarak tanıdığınız Heisenberg'e hayat veren Bryan Cranston'ın yer aldığı Malcolm in the Middle ki yeni sezonu gelecek yıllar sonra, çok seviyorum, çok eğlendiğim, çok sevdiğim bir komedi dizisidir. Diğeri ise Community dizisi. Community dizisi de oldukça olaylı. Geçmişte de bir sürü dedikoduyla da bir sürü skandalla da gündeme gelen ama yapısı olarak, güldürü ögeleri olarak yeri çok başka olan harika bir dizi. Bu dizileri de bu kategoride önermiş olalım. Sıradaki kategori ise şöyle. Tekrar tekrar sıkılmadan izlenebilecek diziler. Bu noktada benim en temel cevabım Prison Break olacak. Diziyi sıkılmadan defalarca izleyebilirsiniz. Özellikle ilk sezonuna bayılıyorum. İlk sezonunu sadece izlemek bile benim için yeterli olabiliyor. Buna ek olarak tabii ki Friends dizisini söyleyebilirim. Bir diğeri ise tabii ki Lost. Lost'un da o tekrar tekrar arka arkaya izletme özelliğine bayılıyorum ve saatlerce sıkılmadan izleyebilirsiniz. Sıradaki kategorimiz ise gizem temalı diziler. Ki kanalımda en iyi gizem temalı dizilerle ilgili bir videoda çekmiştim. Bu noktada sizlere önereceğim 3 dizi ise şöyle. Benim için ilk sırada Lost dizisi geliyor ki geçmişte bize izletirken yaşattığı o gizem duygusu, merak duygusu çok fazla, çok üst seviyedeydi ve çok üst noktadaydı. Gerçekten muhteşem. Tabii ki Dark dizisini de bu listeye şüphesiz ekliyorum. Üçüncü önerimse bir mini dizi. Eğer Agatha Christie kitaplarını seviyorsanız eski adıyla 10 Küçük Zenci, yeni adıyla 10 Kişiydiler olarak bilinen kitabın uyarlanmış dizisi olan And Then There Were None dizisini de izlemenizi öneriyorum. Gizem konusunda mükemmel detaylar, mükemmel bir ustalık olan keyifli bir diziydi. 8. kategorimiz ise şöyle. Az bilindiğini düşündüğüm ve değeri çok az bilinen diziler. Bu noktada benim ilk aklıma gelen dizi şüphesiz Banshee. Banshee dizisini kime önerdiysem, kim izlediyse çok güzel yorumlar yaptı ve çok az beğenmeyen insan gördüm diyebilirim. Banshee dizisini bu listede ilk sıraya koyuyorum. İkinci önerim sizlere bu noktada Weeds dizisi olacak ki Weeds dizisi de aslına bakarsanız Breaking Bad'i bile etkileyen, senaryo anlamında etkileyen bir dizi. Kendine has, çok özel, çok güzel bir dizi. Ve üçüncü olarak da birçok aday var. Ama az önce bahsetmiş olduğum dedektiflik temalı dizi olan Endeavour dizisini bile çok kişinin bilmediğini görüyorum ve şaşırıyorum. Mutlaka ve mutlaka izleyin derim. İzlediğim en iyi polisiye dizi. İlk sırayı The Wire dizisine veriyorum. Tam anlamıyla bir şaheserdi. Her sezonda Baltimore'un farklı ortamlarına, farklı değerlerine, farklı sosyolojik boyutlarına konuk oluyorsunuz ve izlerken gerçekten çok farklı değerler, çok farklı kültürler ve çok farklı karakterler görüyorsunuz. Mutlaka izleyin. Sonraki önerim yine çok beğendiğim 24 dizisi. O da çok kendine has, çok özel, çok güzel bir dizi. Ve son olarak da Amazon Prime kütüphanesinde izleyebileceğiniz Bosch dizisi. Harry Bosch'un maceralarını izliyorsunuz ki devam dizisi de çekildi. Çok başarılı bir polisiye dizidir. Mutlaka ve mutlaka izleyin derim. 10. kategoride 10 numara bir diziyle devam edeceğiz. İzlemiş olduğum en iyi fantastik dizi, tabii ki cevabınızı duyuyorum. Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Tartışmasız Game of Thrones ve bu kategorideki makas zaten Game of Thrones nedeniyle çok ama çok açıktı. İkinci ve üçüncü sırayı ise ben şu şekilde değerlendirmek istedim. İkinci sırada tabii ki Supernatural koyuyorum. O da çok kendine has, çok beğendiğim, çok sevdiğim bir dizi. Üçüncü sırada da Outlander dizisine yer verdim. Dönem dönem izlerken sıksa da hızlı ilerlemeyen bir yapısı olsa da Outlander da bence çok güzel bir dizi. Bu listede olmayı hak ettiğini düşünüyorum. En iyi korku temalı dizilere geçecek olursak, az önce de bahsetmiş olduğumuz Supernatural bence bu listede zirvede olmayı hak ediyor. Korku ögelerini çok güzel bir şekilde harmanlayan, yeri geldiğinde de güldürüyü de bu işin içine sokabilen çok özel bir diziydi. Tabii ki ilk sırayı ona vermeyi düşünüyorum. İkinci sırada çok kült konuları işleyen, çok güzel bir şekilde hazırlanmış olan American Horror Story'yi koyabiliriz. Üçüncü sıraya ise nispeten daha yeni bir dizi olan The Haunting of the Hill House dizisini koyuyorum. Çok başarılıydı, çok beğenmiştim. Sıradaki kategorimiz ise şöyle: süper kahraman temalı en iyi diziler. Burada benim için zirve The Boys dizisinin Homelander, diğer karakterler hepsi çok farklı, çok iyi. Dizinin özellikle o grafikleri, o animasyonları, o efektler, her şey muazzam. Çok çarpıcı sahneleri var ve sabırsızlıkla da yeni sezonunu bekliyorum. Listede yer verdiğim diğer süper kahraman temalı dizilerse şöyle: ikinci sıraya Daredevil dizisini koyabilirim. İzlerken çok keyif almıştım. Üçüncü sıraya da çok yeni, güncel, tazecik bir dizi koyuyorum. Penguin dizisi. Eğer izlemediyseniz Penguin'e de mutlaka şans verin. Final bölümünde müthiş bir sürpriz var. 13. kategoride izlemiş olduğum en iyi Netflix dizilerine yer vereceğim. Burada bugüne dek izlemiş olduğum en iyi Netflix dizisi ise şöyle. İptal edilmesini halen anlayamadığım, çok saçma bulduğum Mindhunter izlemiş olduğum en iyi Netflix dizisi. Açık ara. İkinci sırada Dark dizisini koyuyorum. Çünkü çok kendine has, çok özel, çok güzel bir diziydi. Son olarak da Sense8 dizisini söylemek istiyorum. Sense8 de iptal edildi. Sonradan geri dönmesi için çok fazla kampanya yapıldı ve sonrasında da dizi bir şekilde geri döndü ve bir final yapıldı. Bunları belirtebilirim. Şimdi şu sesleri duyuyorum ve bunları da cevaplandırmak istiyorum o nedenle. Neden La Casa de Papel ya da muadil bir dizi söylemedin diyebilirsiniz. Örneğin La Casa de Papel dizisi Netflix dizisi değildi arkadaşlar.
İlk başta farklı bir yapım şirketinin dizisiydi. Netflix dizinin haklarını alıp devam ettirdi. İyi mi yaptı, kötü mü yaptı bilemeyiz ama tabii ki keyifli izlediğim bir diziydi. Nitekim Squid Game ya da muadil olan yine popüler diziler de var. Stranger Things gibi diziler de var. Bunlar da çok özel, güzel diziler ama ben derinlik olarak, senaryo olarak, özgünlük olarak, kalite olarak düşündüğüm zaman benim söylediğim 3 dizi benim için daha izlenir, daha keyifli, daha güzel dizilerdi diye düşünüyorum. En sevdiğim tarihi diziler bir sonraki kategorimiz olacak. Listede benim tartışmasız açık ara favorim Spartaküs. Çok sevdiğim bir diziydi. İzlerken müthiş keyif aldığım bir diziydi. Listede ikinci sırayı vereceğim dizi ise bu noktada Rome dizisi olacak. Yine geçmiş dönem Roma İmparatorluğu döneminde geçen özel bir dizi. Üçüncü sırayı ise tabii ki Vikinglere, Vikings dizisine veriyorum. Sıradaki kategori benim özel ilgi alanım. Ben İskandinav dizilerini izlemeye bayılıyorum. İskandinav filmlerine bayılıyorum ve çok sevdiğim bir kültür, çok sevdiğim dizileri, filmleri olan bir bölge. Benim burada açık ara en sevdiğim İskandinav dizisi Broen dizisi, The Bridge olarak da bazı yerlerde geçiyor. Saga Norén, eğer izlemeyenler varsa The Broen'i mutlaka ve mutlaka izleyin. İkinci sırada önereceğim dizi sizlere Forbrydelsen ki bu dizi de çok meşhur aslına bakarsanız The Killing olarak uyarlandı Amerika'da ve The Killing de çok başarılı bir dizi olmuş, güzel bir uyarlama olmuş. Üçüncü önerim ise sizlere bir politika temalı olan dizi olan Borgen dizisi. Bu dizi de Danimarka'da geçiyor ve Danimarka hükümetinin maceralarını anlatıyor aslına bakarsanız. Oldukça çarpıcı ve güzel bir diziydi. Geldik en iyi politika temalı dizilere. Güzel bir geçiş olduğunu düşünüyorum. Bu noktada bana göre Netflix'in yaptığı iyi işlerden biri olan House of Cards izlediğim en iyi politik temalı diziydi. Nedeni de başrol oyuncusu olan Kevin Spacey'ydi ki Kevin Spacey'nin yaşadığı skandallar sonrasında diziden ayrılmasıyla korkunç bir final sezonuyla dizi tamamlandı. Son sezonu hayal kırıklığı olsa da özellikle Kevin Spacey'nin oynadığı sezonlar mükemmeldi. İzlerken gerçekten büyük keyif vermişti bana. Sonrasında önereceğim iki politik dizi ise sizlere şöyle olacak. Az önce bahsetmiş olduğum Borgen'i bu listeye kesinlikle alıyorum. Çok başarılıydı. Üçüncü önerimse yine bu listede tabii ki olması gereken, bu dizilerin atası olarak kabul edebileceğimiz West Wing dizisi. Geldik en iyi distopik dizilere. Burada tabii ki tartışmasız krallık tacını takması gereken dizi The Walking Dead. Ki The Walking Dead'i de seven milyonlarca insan var. Çok özel, çok güzel bir dizi ve tabii ki bu alanda tartışmasız taç The Walking Dead dizisinin. İkinci ve üçüncü önerilerim ise şöyle olacak. Bir tanesini ben Westworld dizisine vermeyi düşünüyorum. Westworld de bence iptal edilmiş olsa da başlangıç ve sonraki hikaye oldukça çarpıcı ve farklıydı. Üçüncü noktada ise Fallout dizisi yeni bir dizi ama güzel uyarlandığını düşünüyorum. Gelecek vaat eden bir dizi olduğunu düşünüyorum. Fallout dizisini de bu listeye alıyorum.
Bugüne dek bir dizide izlemiş olduğum en iyi oyunculuk performansı. Tartışmasız, açık ara, uzak ara benim için Breaking Bad'deki Walter White karakteridir. İnanılmaz bir değişim, inanılmaz bir oyunculuk ki Bryan Cranston'ı az önce bahsetmiş olduğum Malcolm in the Middle dizisinde izlediyseniz oradaki karakteriyle Walter White'ı oynarkenki karakteri arasındaki farklılığı görmeniz bile sizin de aynı cevabı vermenizi sağlayacaktır. İkinci olarak Succession dizisinden bahsetmek istiyorum. Succession'da tek bir oyuncu özelinde de değil, neredeyse bütün kadro muazzam bir oyunculuk performansı sergilemiş ve bu listede kesinlikle olmayı hak ediyor açık ara. Ve son olarak da tabii ki Peaky Blinders demek istiyorum. Thomas Shelby karakteri bana göre muazzam bir karakter. Kendine has yapısıyla, o duruşuyla, her şeyiyle bu listede olmayı fazlasıyla hak ediyor. Bir kategoride şöyle, başka bir dizinin evreninde çekilmiş en iyi dizi. Bu noktada da aklıma gelen tek dizi var. Çünkü diğerlerinin hiçbir şekilde onun seviyesine yaklaşabileceğini düşünmüyorum. Better Call Saul diyorum. Breaking Bad evreninde çekilen Better Call Saul dizisi o kadar iyi ve başarılıydı ki kendine has zaten bir dizi olarak, bir yapı olarak kendini çok güzel bir noktaya taşıdı ve Breaking Bad evreninden çıkmış olsa da kendine has bir yer edindi ve gerçekten muhteşemdi. Umarım Breaking Bad evreninden geçmişi anlatan farklı dizilerde izleyebiliriz. Final bölümü en iyi olan diziler sıradaki kategorim. Final bölümü en iyi olan dizi bana göre yine açık ara Breaking Bad. Bu noktada dünya tarihinin gelmiş geçmiş en iyi final bölümünün olduğu iddia edilen dizi olan Six Feet Under'ı ben ikinci sıraya koyuyorum. Gerçekten çok özel ve güzel bir final bölümü var. Fakat ben Breaking Bad'in final bölümünün çok daha başarılı olduğunu düşünüyorum. Üçüncü sırada ise ben çok fazla dizi film izlerken gözyaşı döken biri değilim. Yani duygusal biri olsam da dizilerde ya filmlerde çok fazla etkilenmiyorum. Fakat bir dizi finali var ki gerçekten gözlerim yaşarmıştı ve çok etkilenmiştim. O da bu listede yer alacak. Benim de çok sevdiğim bir dizi olan Sons of Anarchy. Bu dizinin final bölümü çok ama çok etkileyiciydi. Sıradaki kategorimiz ise şöyle: yazılmış en iyi senaryo. Gelmiş geçmiş bana göre yazılmış en iyi dizi senaryosu net olarak Breaking Bad dizisine ait. İkinci sıraya koyacağım dizi Fringe olacak. Belki bu cevaba şaşıranlarınız olabilir ama dediğim gibi Fringe çok zorlu bir konuyu çok güzel bir şekilde işleyip çok iyi bir finalle konuyu noktalayabildiği için ben bu listede olması gerektiğine inanıyorum. Ve yine dayanamayıp bu listeye Game of Thrones'u da eklemek istiyorum. Ama şunu özellikle belirtmem gerekiyor ki son iki sezonu hariç. Mükemmel giden her şeyin içine edilen o iki sezon olmasaydı bütün soruların cevapları da zaten muhtemelen Game of Thrones olacaktı.
Sıradaki kategori ise şöyle. Gelmiş geçmiş en iyi hapishane dizisi. Burada çoğunuzun bir cevap verdiğini duyuyor gibiyim ama benim cevabım açık ara net bir şekilde tartışmaya bile kapalı olduğunu düşündüğüm bir konu olan Oz dizisi bana göre gelmiş geçmiş en iyi hapishane dizisidir. Tüm incelemelere bakabilirsiniz. Tüm analizlere bakabilirsiniz. Zaten az çok dizi izleyen biriyseniz eğer iki diziyi de izlerseniz, ikinci dizinin hangisi olduğunu zaten şu an hepiniz biliyorsunuz, Oz dizisinin daha iyi olduğunu göreceksiniz. Ki burada elimden geldiğince objektif cevaplar vermeye çalışıyorum ki Prison Break dizisini de çok ama çok seviyorum ama Oz gelmiş geçmiş en iyi hapishane dizisidir. İkinci sırada tabii ki Prison Break'e yer veriyorum ki aslına bakarsanız Prison Break tamamıyla bir hapishane dizisi olarak değerlendirilebilir mi? Bu da biraz aslında şüpheli ama bu listede tabii ki benim için ikinci sırada yer alıyor. Oz dizisini de izlemeyenler varsa mutlaka ve mutlaka izlesinler. Çok özel ve güzel bir dizi. Üçüncü sıra için çok farklı önerilerim var. Bu noktada sizlere kadın hapishanesine geçen iki tane dizi önermek isterim. Bir tanesi Avustralya yapımı olan, ülkemizde de avlu dizisi olarak uyarlanmış olan Wentworth. Mükemmel bir dizi. Çok keyif alarak izlemiş olduğum bir dizi. Bir tanesi de zaten muhtemelen Netflix kütüphanesinde de gördüğünüzü düşündüğüm Vis a Vis. Vis a Vis de bence çok güzel bir diziydi. İzlemesi keyifli bir diziydi. İptal edilmiş en iyi dizi de sıradaki kategorimiz olacak. Burada tartışmasız benim cevabım Mindhunter. Ey Netflix, neden bu güzel diziyi iptal ettin? Gerçekten akıl alır gibi değil. İkinci sırada söyleyeceğim dizi ise tabii ki Firefly. İnanılmaz iyi bir diziydi. Bu diziye de yazık olduğunu düşünüyorum. Üçüncü sırada ise izleyen herkesin içinde bir yara olan Anne with an E dizisi. Bu dizi de çok güzeldi. Keşke devam etseydi diyorum. Geldik en iyi HBO dizilerine. HBO dizileri benim favorimdir. Bunu da belirtmiş olayım. En iyi dizi yapan firmanın, en iyi dizi yapan yayıncının ben HBO olduğunu düşünüyorum. Bunu net bir şekilde gönül rahatlığıyla da söyleyebilirim. Ki bana göre gelmiş geçmiş en iyi HBO dizisi de açık ara tabii ki Game of Thrones'tur. İkinci sırada yine dizi tarihini derinden etkileyen The Sopranos var. Ve benim için üçüncü sırada ise az önce çok fazla vurgulamış olduğum Oz dizisi var. Ki listeye girebilecek de altta çok güzel diziler de var ama bu üçlü gerçekten inanılmaz. Mutlaka ve mutlaka izlemelisiniz. En iyi aile temalı diziler bir sonraki kategorim olacak. Burada ilk sırada sizlere önereceğim dizi This Is Us. Gerçekten bir ailenin içerisine konuk oluyorsunuz. O ailenin yaşantısını, acılarını, sevinçlerini, her şeylerini yaşıyorsunuz. Çok çarpıcı, çok etkileyici, çok özel ve güzel bir dizi. Ki duygusal açıdan böyle hassas olan bir insansanız etkileneceğiniz çok sahnesi, çok yeri de olacaktır. Bu kategori özelinde önereceğim diğer iki dizi ise şöyle. Bir tanesi çılgınlıklarla dolu bir aile olan Gallagher ailesini anlatan Shameless. Benim çok sevdiğim bir dizidir Shameless. Ve diğer önerim de yine çok çılgın bir aileyi anlatıyor. Hırsızlıklarla, yaptıkları soygunlarla geçinmeye çalışan bir aileyi anlatıyor. Dizinin adı Animal Kingdom. Mutlaka ve mutlaka izleyin derim. HBO dizilerinden bahsettik. Netflix dizilerinden bahsettik. Bir de Showtime'ın dizilerinden bahsedelim diye düşünüyorum. Çünkü Showtime'ın da dizilerini ben çok seviyorum. Showtime'ın yapmış olduğu en iyi dizilerse bence ilk olarak Dexter, İkinci olarak Shameless olduğunu düşünüyorum. Shameless'ın sonrasında da Homeland dizisi diyorum. Homeland'de ajan temasını çok çarpıcı bir şekilde işleyen, özellikle Orta Doğu'daki yaşananları da çok çarpıcı bir şekilde aktaran farklı bir diziydi. Geldik en sevdiğim yerli dijital platform dizilerine. Bugüne kadar izlediğim tüm yerli işler, dijitalde yapılmış olan işlere baktığım zaman benim açık ara favorim birinci sırada tabii ki Gibi dizisi. Gibi dizisinin hakkını veriyorum. Ama Gibi dizisinin bu dijital işleri çok olumsuz etkilediğini düşünüyorum. Şu açıdan olumsuz etkiliyor. Her dizi Gibi'ye benzemeye çalışıyor. Yani bu çok güzel ve doğru bir şey değil. Yani olan şeyin özgünlüğüne zarar veren bir durum. Bunu da eleştiriyorum. En sevdiğim dijitalde yayınlanmış ikinci yerli dizi ise Ayak İşleri. Ben Ayak İşleri'ni de çok ama çok seviyorum. Mükemmel bir dizi ve çok sevdiğim bir dizi. Üçüncü sıra içinse çok fazla aday var kafamda. Şahsiyet dizisinin özellikle ilk sezonunu ben çok ama çok beğenmiştim. Şahsiyete ek olarak son dönemde yayınlanan Gassal dizisini de ben çok beğendim. Çok özel ve güzel bir dizi olduğunu düşünüyorum. Yine Bir Başkadır dizisi de oldukça farklı bir diziydi. Burada sıralamaya Masum dizisi de eklenebilir. Daha aklıma gelen birkaç dizi daha var. Bunlardan bir tanesini o üçüncü sıra için düşünebiliriz diye eklemiş olayım. Sıradaki kategorimiz ise şöyle olacak. En sevdiğim, en iyi olduğunu düşündüğüm yerli diziler. Burada benim için listede açık ara yeri baki olan dizilerden bir tanesi olan Kurtlar Vadisi var. Özellikle belirtiyorum bakın, Kurtlar Vadisi, yani o Kurtlar Vadisi Pusu ya da Kurtlar Vadisi ıvır zıvır o dizilerden birinden bahsetmiyorum. O ilk yapılmış olan Kurtlar Vadisi dizisi benim için Türkiye'de yapılmış, gelmiş geçmiş en iyi dizidir. Diziye dair ön yargıları olanlar olabilir. Bu ön yargılarınızı bir kenara bırakmanızı rica ediyorum ve gerçekten müthiş bir senaryo, müthiş bir kadro, harika bir dizi. Bu dizi bir şekilde farklı ülkelere satılsa konsept olarak ve tekrar çekilse ya da farklı şeyler yapılsa dünya çapında ses getirir diye düşünüyorum. Hatta doğru şekilde pazarlanmış olsaydı belki de sadece kendi olarak da büyük şeyler başarırdı diye de düşünüyorum. İkinci sıradaki en sevdiğim yerli dizi ise Şener Şen ve Türkan Şoray'ın başrolünde yer aldığı İkinci Bahar dizisi. Mükemmel bir aile teması, mahalle teması, çok özlediğimiz bir dizi teması ki yanlış bilmiyorsam YouTube özelinde de izleyebiliyorsunuz İkinci Bahar dizisini. İzlemediyseniz mutlaka şans verin. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Üçüncü sırada en beğendiğim yerli dizi ise aslında bir sezon süren ama çok orijinal bir konu işlemiş olan TRT'de de yayınlanmış olan Halka dizisi. Çok güzel bir farklı bir diziye benziyordu ama bir sezonda diziyi bitirdiler ve yayından kaldırıldı, yok oldu, kayboldu. Çok güzel, çok orijinal, çok farklı bir diziydi Halka dizisi. Keşke devam etseydi diye düşünüyorum. 29. kategoriye geldiğimizde ise bütünsel olarak her şeyiyle baktığımızda dünya tarihinin gelmiş geçmiş en iyi dizisi.
Buna bir cevap arayacağız. Benim için bu sorunun cevabı Breaking Bad. Her şeyiyle, sezon sezon işlenişiyle, oyunculuk kadrosuyla, finaliyle, detaylarıyla, sürükleyiciliğiyle, her noktasıyla cevabım Breaking Bad. Ama son bir kategorimiz daha var. Benzer kalitede ve derinlikte yapılması mümkün olmadığını düşündüğüm en iyi dizi. Buna da bir cevap vermek istiyorum. Bu sorunun cevabı da Game of Thrones. O son sezonlarını görmezden geldiğimiz takdirde bence bir daha oraya yaklaşabilen, o seviyeye yaklaşabilen bir dizi izleyebileceğimizi düşünmüyorum. O kadar büyük bir oyuncu kadrosu, çok büyük bütçeler, mükemmel sahneler, çok özel karakterler, her şey harika giderken güzelim hikaye hiç kimseyi mutlu edemeden bitti. Buradaki mutluluktan kastım istediğimiz olsun demek değil. Aslına bakarsanız daha iyi, daha güçlü bir final hak ettiğimizi düşünüyorum. En azından benim görüşüm böyle. Sevgili dostlarım, 30 farklı kategoride sizlere yaklaşık 90-100'e yakın dizi önermiş oldum. Ve her bir diziye de kefilim, her birini gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Listede illaki katılmadığınız sıralamalar olabilir, katılmadığınız diziler olabilir, eklemek istediğiniz diziler olabilir. Her türlü eleştiriniz başımın tacı. Hakaret olmadığı sürece, küfür olmadığı sürece dilediğiniz görüşünüzü yazabilirsiniz. Güzel bir şekilde zaten yorumlarda da sizlerle soru cevap şeklinde de ilerliyoruz. Sizler de öneriler yazabilirsiniz. Bu diziyi mutlaka izle şeklinde olabilir ya da katılmadığınız noktaları da yazabilirsiniz. Ben bunlardan da zaten büyük keyif alıyorum. Dediğim gibi anında da cevaplarımı veriyorum. Bu videoyu eğer beğendiyseniz bir beğeni bırakabilirsiniz. Bir de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İlerleyen haftalarda yepyeni içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.